Hadi gençler yiyelim şunu. Bitirelim artık. Tabağımızı bir gösterelim. Ne var yemekte? Şöyle. Balık ve patates kızartması.
Ja, wusste ich schon ya. Hayırlı bir şeydi.
Bunu indirelim.
Paris'ten açtığımız video gayri ahlaki çıktı. Kapatma mecburiyetinde yaptım.
Bayağı bir tuzsuz olmuş.
Bize Beko, sana Berkant ha?
Ya. Güzel değil mi tadı?
Tadı iyi. Balık ya yenmez mi? Bu balığı sevmeyenleri anlamıyorum ama.
Sollen sterben.
Trabzonlu sen.
Trabzon'da Fischmarkt gibi yer.
Sizinki sıcak mı?
Güzel güzel.
Sıcak mı?
Evet.
Sıcak seninki soğuk mu?
Fischmarkt gibi yer var. Moloz. Her taraf balıkçı dolu.
Hı.
Moloz'da bir balık aldık. Bir büyük bir de hamsi aldık. Sen şunu yiyebilir miyim?
Şöyle süpürdük.
Ye.
Gördüğünüz gibi balık hiç hoşumuza gitmedi.
Auf jeden Fall balık yaptı fırında.
Nordsee'deydik.
Böyle grillde acayip değil.
Hiç güzel değildi. Resmen yiyemedim hepsini. Gördüğünüz gibi biraz şöyle çiğ kalmış sanki. Tam emin de olamadım ama neyse ki bir şey demedim. Şu orta taraf biraz böyle çiğ kalmış. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Efendim.